Günaydın Feride.
Günaydın.
Benimle gel Nehir.
Burada bir haller var ama.
Efendim?
Tahsin Bey, Yalçın komiser yine harekete geçmiş. Bu sefer elindeki kanıtlar çok güçlü sanırım. Ne var elinde bilmiyoruz ama.
Tamam. Tamam, benim biraz düşünmem lazım. Sonra sizi ararım. Çok oldun sen. Yalçın komiser, çok oldun.
Bunu nasıl yaparsın Nehir?
Aziz, ben...
Otur. Bu çatı altında iş konusunda güvendiğim tek insan sendin. Sen beni sırtımdan bıçakladın. Hatta kılıç sapladın.
Tamam. Bunun bir özrü yok ama çok güçlü sebepleri var.
Ne? Nehir. Ne olabilir? Bunu yapabilmen için nasıl bir bahanem vardı?
Lütfen, lütfen bana seni affedebileceğim bir şey söyle.
Aziz, seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun.
Nehir, sen beni sevmiyorsun.
Hayır biliyorsun.
Nehir, sen beni sevmiyorsun. Sen kendini ve sahip olduğun gücü seviyorsun. Beni de bir güç olarak görüyorsun. Eğer bana sahip olabilirsen kendi kendine gücünü ispatlayacaksın Nehir. Yani sen beni değil, gücü seviyorsun.
Sen beni hiç tanımamışsın.
Haklısın. Seni hiç tanıyamamışım. Buradaki herkesten beklerdim ama bunu senden beklemezdim Nehir.
Feride?
Feride'yi karıştırma.
Nasıl karıştırmayayım? Her şey onun yüzünden oldu.
Eğer suçunun ağırlığını taşıyamayacaksan o suçu işlemeyeceksin. Sen hala başkalarını suçlama derdindesin. Senden daha zekice cevaplar beklerdim. Bu çok basit kaçtı.
Aziz bak dinle.
Ne söylüyorsun ki Nehir? Neyi dinleyeyim? Sana sunacağım şartlar altında eğer burada kalmak istemezsen seni engellemeyeceğim. Başka türlü burada kalmanın bir yolu yok. Eğer bu kişi sen olmasaydın seni çoktan kovmuştum.
Şartları.
Normal bir çalışan. Bugün itibariyle seni bölümün başından aldım. Dolayısıyla imza yetkilerinden de. Artık sana güvenemem.
Aziz bunu bana yapma. Bir daha düşünsen.
Sen düşündün mü? Sen bilirsin. Bu şartlar altında ya kalırsın ya da
Kalıyorum. Odam.
odan senin olabilir.
Aziz bunun başka yolu yok mu?
İnsan kaynaklarıyla konuştum Nehir. Çıkabilirsin.